12 füze. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi, işgal etmesi ve savaşı tırmandırması bütün taşları yerinden oynattı. Gelin bugün Türkiye açısından olaya bakalım. Hemen hemen her gün yazdığım gibi bu savaşın Rusya ile Ukrayna arasında olmadığı hatırlatmasını yaparak devam edelim. Mart'ın 13'ü gibiydi. Burada çok konuşulmasa da İran 12 balistik füzeyle Erbil'i vuruyordu. İran, Erbil kentinde bulunan ve yapım çalışması süren ABD'nin yeni konsolosluk binasının bulunduğu alan alevler arasında kalıyordu. Saldırıyı İran devrim muhafızları üstleniyordu. Saldırı gece saat 01'de gerçekleşiyor ve ABD konsolosluğunun yanındaki mahalleyi hedef alıyordu. Medyaya sızan haberler kabaca böyleydi. Ancak gerçek bu değildi. Ayrıntılar her şeyi söylüyordu. Gelin 2 hafta ileri gidelim. 28 Mart gibi Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin Başbakanı Mesrur Barzani, Dubai'deki bir konferansta konuşuyor ve yakın gelecekte Türkiye ve Avrupa'ya gaz ihraç etmeye başlayacağız diyordu. Ve devam ediyordu. Yakında dünyada giderek artan talep karşısında önemli bir enerji kaynağı olacağız. İran geri kalanına Türkiye'ye ve Avrupa'ya gaz tedariki açısından net ihracatçı konuma geçeceğiz. Bağdat'taki ortaklarımız bizimle çalışmaya hazırsa Avrupa'daki petrol açığını giderecek kapasitemiz var. Dönelim saldırıya. Yani 2 hafta önceye. İran füzeleri ABD konsolosluğuna gönderdiğini ima ederek stratejik hedefleri vurduk diyordu. Yani İsrail'i de işin içine katarak böyle anlaşılmasını istiyorlardı. Füzeler Kuzey Irak'tan Türkiye'ye ve buradan da Avrupa'ya gidecek gaza yollanıyordu. ABD konsolosluğuyla bir ilgisi de yoktu. Gariptir, 12 füzenin 5'i Kuzey Irak enerji sektöründe etkili bir Kürt iş adamının villasına isabet ediyordu. Bu villa son dönemde Avrupa'ya gidecek gaz için çok özel toplantılara ev sahipliği yapıyordu. Çok özel isimlerin saatlerce burada kaldığı oluyordu. Bundan rahatsız olan güçler villayı hedefe koyuyor ve füzelerle vuruyordu. Villanın sahibi ise Kar Grubun patronu Baskerim Berzenci'ydi. Şans eseri saldırıdan yara almadan kurtulan Berzenci'nin söz konusu boru hattını geliştirmeye çalıştığı bilinmekteydi. 15 Nisan'a geldiğimizde ise Mesrur Barzani İngiltere'ye gitmeden önce Türkiye'ye uğruyor ve Dolmabahçe Sarayı'nda Başkan Erdoğan tarafından kabul ediliyordu. Görüşmeye MİT Müsteşarı Hakan Fidan da katılıyordu. Barzani'nin yanındaki isim de Sefin Dizai'ydi. Bu ziyarette birlikte Mesrur Barzani tarafından Türkiye'ye son 4 ayda 3 ziyaret gerçekleştirilmiş oluyordu. 3 gün sonra da Başbakan Mesrur Barzani, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la görüşmek üzere İngiltere'nin başkenti Londra'ya iniyordu ve Londra'da çok özel görüşmeler için bir araya gelinecekti. Barzani Londra'ya inerken Türk Silahlı Kuvvetleri de Kuzey Irak'a operasyon başlatıyordu. Pençe Kilit Operasyonu'nda 30 terörist etkisiz hale getiriliyordu. Büyük mıntıka temizliği yapılıyordu. Metina, Zap ve Avaşin Basyan bölgelerinde stratejik amaçla kullanılan mağaralar temizleniyordu.
Hava saldırısını top ateşi takip ediyor, sonra da İHA ve SİHA'lar görev alıyordu. Dün de Bursa'da terör saldırısı yaşanıyordu. Mudanya Yolu Sanayi Caddesi'nde infaz koruma memurlarını taşıyan 16 GJ 868 plakalı otobüsün geçişi sırasında patlama oluyor ve otobüsteki infaz koruma memurlarından Cengiz Yiğit şehit düşüyordu. 7 personel de yaralanıyordu. Yani enerji üzerinden bir oyun kurmaya kalktığınızda terörü hemen karşınızda görüyordunuz. Yabancı istihbarat güçleri konuyu ilgili örgüte havale eder ve karşımıza dikerlerdi. Dün olduğu gibi terör zaten küresel çıkar çatışmasından başka bir şey değildi. Türkiye'ye sık sık yazdığım gibi konumunu belirlemek istedikçe karşı taraf basınç uygulamaya çalışacaktı. Bursa'da bomba patlatanlar Avrupa'nın Türkiye üzerinden gaz petrolle buluşmasına karşı çıkanlardı. Avrupa'nın Rusya'ya bağımlı kalmasını isteyenlerdi. Rus saldırısı Ukrayna'yı değil Avrupa'yı bitiriyordu. Siyasi ve ekonomik olarak yaptırım uygulayan Avrupa olmasına rağmen kendileri zayıflıyordu. Türkiye'siz yapamazlardı. Tek çıkışları Türkiye ile ortak olmaktı. Türkiye kabul ederse tabii. İran füzelerle Erbil'deki villayı vuruyor, ertesi günde Almanya Başbakanı Olaf Scholz Erdoğan'a geliyordu. Hatta o gün abartarak Almanya tapuyu Türkiye'ye vermeye geldi diye yazıyordum. Gerçek olan Avrupa'nın tek şansının Türkiye olduğuydu. Türkiye'siz olmaz derken bunu anlatmaya çalışıyordum. Washington'da da, Londra'dan da, Berlin'den de, Moskova'dan da bakarsanız bu gerçek değişmiyordu. Avrupa'nın silinmek, Çin'in de ciddi şekilde kontrol edilmek istendiği bir savaş yaşanıyordu ve bu savaşın ana merkezlerinden biri de Türkiye oluyordu. Dengeler oturuncaya kadar sancı doğaldı. Bunlar yaşanacaktı. Son tahlilde Türkiye kazanacaktı. Sığınmacılarla ilgili tartışmalar bir anda alevlenmesine de buradan bakmakta fayda vardı. Avrupa Birliği Türkiye'yi isteyecek, Türkiye kendi rotasını ortaya koyacak, yani dengenin oluşmasına büyük katkı verecekti. Belli ki sığınmacılar da masadaydı. Sürpriz gelişmeler olacak gibi. Bakalım.